C G T N Türk ekranlarından herkese merhaba. Balkanlar ve Avrupa soğuk kış günleri yaşıyor ve Avrupa belki daha da soğuk günler yaşayacak. Moldova Gaz Şirketi'nin Gazprom'la sözleşme yükümlülüklerini yerine getirmediği için Gazprom Moldova'ya doğal gaz sevkiyatını durdurdu. Bir yandan da Rusya, Ukrayna'nın TürkAkım boru hattına doğal gaz sağlayan Krasnodar bölgesindeki kompresör istasyonuna İHA ile saldırı girişiminde bulunduğunu bildirdi. Bu konuları gazeteci Özgür Gürbüz'le konuşacağız. Özgür Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz yayınımıza efendim. Ee, Özgür Bey, e, tüm bu saydığım gelişmeler ışığında Avrupa'yı bu kış bir enerji krizi bekliyor diyebilir miyiz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. E, aslında sanmıyorum. Avrupa çünkü bu Ukrayna-Rusya savaşı başladığı yıl büyük bir krizle karşı karşıya kaldı. Bunu enerji krizi mi demeli, fosil yakıt krizi mi demeli? O da aslında bir tartışmalı bir konu. Ve o sene gerçekten çok zorlandılar. Çünkü bir anda ciddi miktarda Rusya'dan gelen gazdan oldular. Ve arkasından yaptırımlar nedeniyle Rusya'dan petrol alımını da azalttılar. Hem gaz hem petrolü azaltınca çok kısa bir sürede elbette bu kolay olmadı. Özellikle iki bin yirmi iki yılına baktığınızda Avrupa'nın nükleer enerjiyle de ilgili sorunu vardı. Fransa'daki nükleer reaktörlerin çoğu arızadaydı o sene. Uzun bakım, e, süreleri vardı. Hepsi üst üste geldi. Bunun, e, sonucu olarak da fiyatlar yukarı çıktı. Yani sadece gaz bulmak, petrol bulmak yetmedi. Fiyatı da arttı. E, ama, e, o yıldan bu yana, yani geçtiğimiz iki yıl içerisinde çok ciddi gelişmeler yaşandı. Avrupa neredeyse bütün gaz altyapısını değiştiriyor. Yeni L N G dediğimiz sıvılaştırılmış doğalgaz terminalleri kuruyor. E, yeni gaz tedarikçileri buldu. Özellikle burada Amerika Birleşik Devletleri çıkardığı kaya gazını Avrupa'ya götürmeye başladı. Libya'dan, Azerbaycan'dan, Cezayir'den gaz geliyor Avrupa'ya. O yüzden de buna hazırlıklı olduklarını düşünüyorum. Ama sizin de belirttiğiniz gibi Moldova özellikle, e, ciddi sorunlarla karşı karşıya. Çünkü, e, onun bu hazırlığı yok. Yani Moldova'ya gaz getirecek kaynaklar, boru hatları ve alıcıları olmayabilir. O yüzden onlar daha fazla Rusya'ya bağlı kalmışlardı.
Evet, demin söylediğiniz gibi Avrupa Rusya'dan gaz alımını keserken A B D'den kaya gazı ithal etmeye yöneliyor. Bir yandan da Avrupa'nın tekrar kapattığı nükleer santralleri açma planları konuşuluyor. Ee, Avrupa'nın enerji politikaları bundan sonra nasıl şekillenecek sizce?
Evet, yani bir, e, iki bin yirmi ikiye dönüp hani savaşın başladığı günleri hatırlarsak, e, o yıl bir sürü etkenden dolayı sadece Rusya değil, ana etken oydu tabii. E, ama nükleer santrallerin işte arızalı ve bakımda olmasıyla da özellikle Fransa'daki, e, Avrupa'da bir anda her şey alt üst oldu. Ve yapılan hesaplara göre, ki bunu Uluslararası Enerji Ajansı yapıyor, yüz altmış milyar metreküplük bir anda iki bin yirmi ikide Avrupa Birliği'nin bir gaz açığı ortaya çıktığını söylüyor.
Ama bu hızlı bir şekilde yüzde kırk kadarı bu açığın Amerika Birleşik Devletleri'nden getirilen gemiler yoluyla getirilen gazla karşılandı. yüzde yirmi beşi sanayide, yüzde onu konutlarda yapılan tasarruf tedbirleri ya da azaltımlarla, yani tüketim azaltmasıyla karşılandı. yüzde on da yenilenebilir enerji ve enerji verimliliğiyle karşılandı. Bu aslında bizim, bizim için de önemli bir mesele. Biz de dışarı, aynı Avrupa gibi gazda ve petrolde dışarı bağımlı bir ülkeyiz. E, o yüzden de gaz tüketimini azaltmak istiyorsak neler yapacağımıza dair de bazı ipuçları aldık Avrupa'dan. E, şimdi bunları söyleyince tabii garip geliyor ama İspanya gibi, Almanya gibi, Fransa gibi dünyanın en zengin ülkeleri o yıldan başlayarak çok katı kurallar koydular. Örneğin İspanya kış aylarında iç mekanlarda on dokuz dereceyi geçmeyeceksiniz dedi. Aynı şeyin benzerini Fransa'da gördük. Hatta marketlere kadar böyle uygulamaları yaygınlaştırdılar, marketlerdeki ısıya kadar. Almanya iş yerlerinde kışın yine on dokuz dereceyi geçilmemesini söyledi. E, klimalarda İspanya gibi, hani bizim gibi sıcak bir ülke, e, yazın yirmi yedi derecenin altına indirmeyeceksiniz dedi klim, klima ayarlarını. E, bunları aslında görünce e, Türkiye'ye baktığınızda Türkiye neden bu kadar enerji dışa bağımlı olmasına rağmen bu tip tedbirleri, kuralları koymuyor diye de sormak lazım. Yani buradan biraz ders de çıkarmak lazım. Bu tedbirleri aldı ve devam ediyor Avrupa Birliği. Onun dışında da yenilenebilir enerji ağını çok geliş, geliştiriyor. Sizin bahsettiğiniz gibi evet nükleerle ilgili tartışmalar var ama bir geri dönüş olacak mı? Bu da aslında bir e, ilginç bir konu. Çünkü örneğin Fransa gibi nükleer endüstrinin başını çeken bir ülkede şu anda inşa halinde bir tek nükleer bile yok. Almanya nükleer santrallerini kapatmıştı. Krize rağmen açmadılar. Burada önümüzdeki seçimler herhalde etken olacak Almanya için. Orada da genelde sol partilerin nükleer santralleri açmama, sağ partilerin ise e, açma meselesini e, gündeme getirme, tartışma, rapor hazırlama, hani raporların e, sonucunda e, yeniden nükleeri açıp açma konusunda karar verme gibi eğilimleri var. Daha çok siyasi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani teknik bir zorunluluktan çok aslında siyasi meseleler nükleerin geleceğini belirliyor. Çok ciddi bir başka bir geri dönüşten de bahsetmiyoruz. Yani İspanya nükleerden çıkış kararında e, devam ediyor. Portekiz'in, İtalya'nın nükleer santralleri zaten yok, İtalya kapatmıştı. Yine orada sağ hükümetin açtığı bir tartışma var. Biraz daha politik. Ama asıl mesele bence gaz meselesinde oluyor. Avrupa daha çok daha yeni gaz kaynakları buluyor. Amerika başta olmak üzere, Kuzey Afrika, Azerbaycan da var burada. Ve onun dışında da hidrojen ağı konuşuluyor. Yani hidrojen enerjisinin de herhalde beklenenden daha hızlı bir şekilde gündeme geleceğini söyleyebiliriz.
Özgür Bey, aslında Rusya'nın Ukrayna saldırısıyla ilgili iddiasını açmak istiyorum biraz. Ukrayna'nın söz konusu saldırıda Bayraktar İHA'larını kullanıp kullanmadığı çok tartışılan bir mesele. Böyle bir ihtimal var mı sizce?
Evet, ben bu <laughs> ihtimalden biraz bahsettim e, sosyal medya hesabımda da. Çünkü ilginç e, bir şey. Tabii bilemiyoruz hangi İHA'lar kullanıldığını ama aslında burada belki de şu soruyu sormalıyız. Geç de kalmış olabiliriz. Acaba Türkiye'nin e, bir firmasının dışarıya sattığı İHA'larda e, olası bir Türkiye'ye karşı bu İHA'ları kullanma durumunda önlem koyulmuş mu ya da bir kısıtlama getirilmiş mi bu satışlarda? Mesela bunu bence Bayraktar şirketine sormalıyız. E, çünkü biz biliyoruz ki özellikle Amerika'dan aldığımız ekipmanlarda bu tip e, yaptırımlar olabiliyor ya da elektronik önlemler olabiliyor. E, acaba Türk İHA'larında işte tam da sizin bahsettiğiniz TürkAkım e, bir Rus, yüzde yüz Rus sermayeli bir e, boru hattı projesi olsa da işletme kısmında BOTAŞ da var. Türkiye buradan para kazanıyor. Yani bu hattın durması Türkiye'nin aslında bir maddi kaybına yol açacak. Eğer Türkiye'de üretilmiş bir İHA'larla bu iş vurulmuşsa, yani vurulmaya denenmişse daha doğrusu ya da ileride vurulursa e, bu gerçekten garip bir e, ikilem oluşturabilir. O yüzden de e, ihraç ettiğimiz askeri ürünlerde belki Türkiye'de Türkiye'ye karşı kullanılmaması üzerine bir önlem alınıp alınmadığını sormanın tam da zamanı diye düşündüm.
Katkılarınız için çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki Özgür Bey'e tekrardan teşekkür ediyoruz. Biz de programımızı burada sonlandırıyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.